Başkan günaydın. Abi saat sekiz. Manzaraya bak ya. Güneş daha çıkmamış dağların arkasından. Hava hafiften bir serin. Ah, gün doğumunu izleyelim hadi. Güneş yavaş yavaş çıkıyor başkan. Dağların arkasından. Abi ben bir kahve hazırlayayım kendime. Sonra da çıkalım. Güneşin doğduğu yerin altı Akbük. Gidelim orayı gezelim gelelim. Abi saat iki. Ben yurt içi kargoyla görüştüm. Adamlar kargoyu kesinlikle bekletemeyiz diyorlar. Var dedim siz alın sizde kalsın. Ben dedim bütün sorumluluğu kabul ediyorum. Ona da gelmiyorlar. En fazla şube müdürüyle falan görüştürdüler. En fazla yapabileceğim herhangi birisi gelsin senin adına teslim alsın dedi. Dedim Söke'de tanıdığım ettiğim yok. Yapacak bir şeyim de yok dedim ya. Hani götürün karşıdaki börekçiye bırakın en azından. Börekçi dedim alacak onu.
Ya yolun karşısı hemen. Karşıdaki börekçiye götürüp kargoyu teslim edecekler. Görevlerine bağlı bir müdürmüş. Adam. Ben oraya da götüremem dedi. En fazla yapabileceğim gelsinler şubeden teslim alsınlar senin adına dedi. Sağ solu sabahtan beri aramadığım kimseyi bırakmadım. Dünyanın seksen bir ilinde tanıdığımız var. Aydın Söke'den çıkmadı ya. Yok böyle bir saçmalık. En sonunda buradan Didim'e geçtiğimizde e, benim babamın çok yakın arkadaşı, beraber iş yerinde yıllarca beraber çalıştıkları, yedikleri içtikleri, ayrı gitmedikleri Ümit amcam var. Ona ulaştım. O da e, eşe dosta haber salıyor. İzmir'den Didim'e gelecek bir arkadaşı varmış. Ona söylemiş. O da tamam ben alırım sıkıntı yok demiş. Bugün kargomuzu Ümit amcamın arkadaşı alıp Didim'e getirecek. Biz de amcamın misafiri olacağız sanırım birkaç gün. Oraya gittiğimizde ondan alacağız. Durumlar böyle. Şimdi ne yapıyorum? Abi sabahtan beri telefon trafiğinin içindeydim ve videolarla uğraştım. Onları bitirdim. Şu an videonun render'ı sürüyor. Bisiklete bidonları falan ekledim bro. Bizim kamp ocağının tankını da aldım. Telefonun şarjı şu an yüzde yüz. Powerbank'inki de bitti bitecek yani o, o aralarda. E, dünkü Efe Market'e gidip Powerbank'i şarja bırakacağım. Ondan sonra şu arkamda gördüğünüz Akbük'e gideceğiz. Akbük'ü bir gezelim. Sonra da burayla ilgili işimiz bitsin. Abi çok güzel bir güneş var. Ama fena rüzgar esiyor. Soğuk bir rüzgar var. Rüzgar olunca şeyi de aldım yanıma. Kulaklığı da aldım. Gidip oralarda kayıt alamadan geri gelmeyelim diye. Neyse şimdi çıkıyorum ben. Erzak falan alırız, bir de gelip yemek yaparız. Ne yaparız bilmiyorum. Ocak ve termosa çok fazla para verdim. Yani fazla para dediğim tur bütçemden kısıp verdim. Onun için bir süre yemeden içmeden kısacağız. <laughs> Yemeden olur mu? Olmaz ama lükse kaçmayacağız. Bulgur makarna tarzı takılırız yine gelince. Bakalım. Devam.
Abi saat üçe yirmi var. Ben powerbank'i ve bizim hoppa az daha yine takla atacaktık. Bizim beşlik su şişesini, boş şişeyi markete bıraktım. Şimdi Akbük'ün derinliklerine doğru iniyorum abi de. Yol çok sıkıntılı bir yol. Onun için kaydı kesiyorum. Can güvenliği açısından. Abi çok güzel yer ya. Akbük'te kimle konuştuysam Akbük'te gezilip görülecek hiçbir yer yok. Bir tek caddesi var dedi ama hani tarihi alan olarak bakıyorlar. Bence doğası muhteşem. Şuraya baksana ya. Tabii şu yapılaşmalar hariç. Bak ben şuradaki arabanın, şu ileride bir araba var, göstereyim size. Şuradaki arabanın yanından geçtim böyle. Acaba oradan yol var mı şu adacığa? Bak bir tane de şurada var. Adaymış gibi görünüyor. Böyle sanki orada da yol varmış gibi. Eğer yol varsa oraya da gideriz. Devam ediyorum bro. Çok acayip bir rüzgar var. Kaydı harici uygulamadan mikrofonla alıyorum. İnşallah mikrofon iş yapıyordur ve görüntü çöp çıkmaz. Görüntü bana telefonun kendi kamerası iyiymiş gibi, yani kendi kamerasıyla çekim yapmışsın gibi hissettirmiyordu. O kadar iyi değildi. Bu denediğim otuz beşinci uygulama falan sanırım. Hem telefonu hem mikrofonu aynı anda kullanabilmek için. Şuraya bak ya. Yazık. Neyse abi, sol tarafa bakarak değil de Akbük'e geldiğiniz zaman böyle sağ tarafa bakarak gittiniz mi içiniz açılıyor. Sol taraf kaos. Yolu çok bozuk yalnız aga. Böyle köy yoluymuş gibi bir yolu var. Şöyle turistik güzel bir yerin.
Abi bence şuraya geçiş var. Bakacağız bakalım. Abi bak şuradan adaya geçiş var ama bisikletle geçemeyiz biz büyük ihtimal. Dönüşte bir bakarız bakalım. Nedir ne değildir. Baksana şu sağ taraflara falan. Karşıda bir tane iki M Migros var abi. Şurada İş Bankası'nın A T M'si var. O bizim caddeye çıktığımız yerde de İş Bankası, eee, Garanti Bankası, bir bankanın daha A T M'si var. Ama Ziraat, Halkbank, Vakıfbank falan yok. Akbük'ün merkezinde de görünmüyor mesela şey. Ziraat Bankası'nın A T M'si. Vakıfbank da yok, Halkbank da yok. Şu arkada bir tane V C yazılı kabin var da. Açık mı kapalı mı bilmiyorum. Balık restoranta gidiyormuş. BİM ve Carrefour'da var. Kesin yüz bir falan da vardır buralarda.
Akbük'ün derinliklerine doğru inmeye devam ediyorduk. Benzin alacağız ha, unutturmayın. İnşallah petrol de bu cadde üstündedir. Biz hiç haritaya falan bakmadan gidiyoruz da. Hayırlısı. A T M yok demiştim ya, üstünden beş dakika geçmedi. <laughs> Tüm bankaların A T M'si var. İnternetin yalancısıyım bro. Baktığımda görememiştim ben. Kendi bankamın A T M'sini. Bak burada da var. Yine Migros. Abi hemen şu karşıda da Shell var. Abi inşallah alırız ya. Hadi dua edin de alabilelim benzin. Abi size olayı anlatıyorum. Yanaştım, dedim ki yarım litre benzin alacağım. Suratı asıldı. Dedi ki bidona benzin veremiyorum. E dedim ben bidon almayacağım. Kamp ocağı için şu alüminyum metal şişeyi alacağım. Ben öyle deyince abi benzinin litresi zaten olmuş on beş lira. beş litrelik bidonlara verebiliyoruz dedi. beş litrelik bidona yirmi liralık vereyim ben sana dedi. E dedim yirmi liralık vereceksen ben de bir buçukluk şiş, kola şişesi var. Dedim ona doldur. O da dedim yirmi liralık alır. Hani öyle yapalım dedim. Bu seferde de kesinlikle o şişeye vermeye şeyim yok. Jandarma işte geliyor, kamera kayıtlarını falan izliyor dedi. Ben bu mesleği en az on sene yaptım, pompacılığı.
Ya tamamen böyle başından sağmak için yaptı. Dedim tamam jandarmadan izin dedim alsam gelsem verir misin dedim. Sen jandarmadan izin al ben veririm dedi. Jandarmaya gidiyorum şimdi. Bakalım jandarma ne diyecek. Eğer jandarmanın öyle bir baskısı falan olsa direkt net bir şekilde abi pet şişeye yakıt veremiyorum der geçerdi. Bu benimle pazarlık yapıyor. Ulan arkadaş ya. Neyse bakalım jandarma ne diyecek. Abi şimdi jandarmanın oradan çıktım. Hatta şöyle gösterebilecek miyim? Şu arkamda görünen yer jandarma. Abi karakol astsubayıyla görüştüm. Yangınlardan dolayı bir ara yasaktı ama şu an hiçbir yasak falan yok. Tamamen sana yokuş yapıyor dedi. Ben dedim yaptığı yokuşun farkındayım. Bana dedim hani bir kağıt karalayıp verseniz dedim. Şu an dedi yasak olmadığı için dedi zaten öyle bir kağıt vermeye yetkim yok benim dedi. Burada dedi tek bir tane dedi petrol var dedi. Onun için dedi sana yokuş yapıyorlar dedi. Yasak falan yok şu anda dedi. İsteyen gidip alıyor dedi. Öyle gideceğim şimdi aynı şeyi söyleyeceğim. Burada dediğim gibi başka yok abi. Buradan eğer tekrar yakıt almaya gitmek istiyorsan on bir kilometre yol yapacaksın. Ya bizim çadıra da dört kilometre aslında. Sıkıntı yok, oraya da çıkarız da. Yaptığı yokuş yanına kar kalsın istemiyorum. Şimdi gideceğim oraya. Aynı şeyleri söyleyeceğim. Yasak yokmuş. Yasak olmadığı için izin belgesine gerek de yok dedi diyeceğim. Bakalım o zaman ne yapacak. Şimdi tekrar gidiyorum şöyle. Selamünaleyküm. Arkadaş izin kağıdı dedi de jandarmadan geliyorum şimdi.
Hı hı.
Yasak yok, izin kağıdına gerek yok. Gerekirse bizi arasınlar dedi.
Abi yasak, e, biz yakıt veriyoruz burada.
Evet.
Bizde yasak nasıl var biliyor musun? Şu pet şişeler bunlar hariç. Yani beş litre ve üstü olsun. Ne istiyorsan hani verebiliyoruz.
Yani sen mi vermiyor beş litrenin altına?
Aynen vermiyorlar, yasak.
Duyuyorsunuz Shell beş litrenin altına yakıt vermiyormuş.
beş litre, pet şişe ve üstü olacak.
Tamam. Ya beş litreye on liralık verebiliyorsunuz ama öyle mi?
Veriyoruz aynen.
Niye? Sırf ağzının içine girmiyor diye.
Aynen. Dar olur.
Bunun içine giriyor ama.
Biliyordur belki de o kesin.
E, boş ver.
Şey yapabilirsin hocam. Karşıda marketlerde falan.
beş litrelik alıp.
beş lira su alır.
Aynen beş litrelik alalım. Şuradan alalım. Suyu dökelim.
Tamam.
Kullanacaksanız bir yere dökelim. Yarım litre kardeşim.
T C alabilir miyim?
yirmi altı yirmi.
Ne kadar?
Benim ihtiyacım yarım litre aga.
TikTok'a gidiyor musun? TikTok'a gidiyor musun kesin?
YouTube'dayız aga biz.
yedi lira.
Bozuk getir, getirme getirme kalsın. Kalsın kalsın. Ah, yarım litre benzin için çektiğimiz çileye bak. Akbük Shell Başkan burası. Tamamen yokuş yapmak için yapılan bir eylem. Başkan gördünüz rezaleti. Dediğim gibi burası Akbük Shell. Şu yarım litre benzin bize toplam yedi lirada benzine verdim, on yedi lira. on yedi liraya mal oldu. Olay da ne? Olayı bak size söyleyeyim ben. Ben de yıllarca petrolde çalıştım. Olay ne biliyor musun abi? Olay tamamen şundan kaynaklı. Şu bak iki tane ufak şişe taşıyorum ben zaten yanımda. Dedim ki yarım litrelik vermezlerse bir litre alayım. Hani en azından panoya bir litre yazdığın zaman bir litreyi verir keser hesabını. Buna vermemelerindeki sebep şu. Tabancaların ucu bu şişelerin içine girmiyor. Uğraşarak basman gerekiyor, tamam mı? Biraz ağzını eğip şişeyi de eğip o şekilde basman gerekiyor. Sırf elleri ayakları batmasın diye. Abi saat beş, ben çadırın oraya geldim. Gelirken powerbank'le Alışveriş yaptım. Boş beşlik bizim pet şişeyi götürmüştüm ben su doldurayım diye. Marketçi arkadaş dedi ben doldururum onu dedi. Şişeyi de oradan doldurdum. Ne aldım başkan? İki ekmek aldım, bir soğan, iki domates. Bir şey daha aldım sanki. Heh, bir tane de patates aldım. Kahvaltıya kızartma falan yaparım diye. Bir de şu Torku'nun çikolatasını aldım. Abi çok fazla böyle başım dönüyor şu an. <laughs> Şekerim düşüyor sanırım. Para harcamayalım dedikçe para harcayacak yer buluyoruz kendimize. Ya ekmeğin arasına acaba onu sürüp onu mu yesem şu an? Ben makarna yapacağım diye plan yapmıştım da. Neyse ondan biraz atıştırayım. Bakarız ilerleyen saate göre. Yarım litre benzin için bizi uğraştırdıkları işlere bak. Hakkımı helal etmiyorum aga. Orada çalışan hiçbir personele. Bundan sonra da Shell, çok net söylüyorum, en son tercihim. Diyeceksiniz ki Shell senin alacağın haftada bir yarım litre benzine mi muhtaç? O da onların bilecekleri iş. Öyle neyse ben şu ekmeğe çikolata süreyim ya, hakikaten başım dönüyor, bayılacak gibi hissediyorum kendimi. Şimdi günün sorusu, şu benzini buna nasıl koyacağız? <laughs> Abi bir bütün ekmek yedim ya çikolatayla birlikte, vallahi böyle bayılacakmışımdı tatlısızlıktan. Neyse şu benzin işini çözelim de bir, bir çay yapalım, kendimize gelelim. Abi sıfır kayıpsız döktüm onun içine, hiç zorlanmadım ya. Ağzı bayağı geniş. Onun ağzını bunun ağzına denk getirip eğdim birbirine, tamamen doldu. Şöyle bir de su koydum. Çay yapacağım başkan. Abi çay oldu.
Manzaraya karşı çay içeceğim. Bugünün videosuyla uğraşırım belki, bilmiyorum. Emin değilim. Belki anın tadını çıkartırım. Yarın gitsek mi kalsak mı ne yapsak karar veremiyorum. Abi çok güzel ortam ya. Neyse bakalım. Abi saat sekiz, ben acıktım da. Şöyle soğanı biberi doğradım ama buna yağ atmadım. Abi ateşi başlattım. Mavi aleve dönsün diye bekliyorum. Böyle soğanı biberi doğradım. Biraz bunlar öldükten sonra iki tane de domatesim var. Şöyle ufak. Bunları da doğrayıp kendime bir makarna yapacağım. Abi yemek yağını ekledim. O sırada da alevimiz oluştu. Şöyle şunlar bir ölsün, sonra domatesi doğrayalım içine. Başkan şöyle domatesi de doğradım. Biraz daha bekleyip sonra makarnayı salacağım içine. Makarnayı da attım. Suyu da bastım içine. Şimdi kaynasın diye bekleyeceğiz. Ne var abi? Bir tane soğan, bir tane biber, iki domates, az bir şey de salça. Bu sefer salçayı az attım. Makarna ve su. Dünkü videoda bahsetmiştim ya ben. iki tane biber aldım. Bulgur yaparken böyle birisinin tadına bakmıştım. Zehir demiştim ya. Bugün ondan biraz daha büyük bir biber vardı işte. O iki biberin kalanı. Onun tadına baktım. Onda da hiç acı yokmuş. Ben o da acıdır diye almamıştım tekrar. Acısız yiyeceğiz makarnayı ama yapacak bir şey yok. Neyse kaynasın diye bekliyorum. Biliyorsunuz daha önce Karaot'ta biz Ercan Ceber'le birlikte kalmıştık. Onun şu an Karaot'a benim yanıma geliş videosu var. Bir yandan yemek yapıyorum, bir yandan da o videoyu izliyorum. Ercan kardeşim izliyorsan buradan sana da selam olsun.
Daha kendi olduğum kısma gelmedim. Bakalım. <laughs> Şu an Göcek'tesin. Abi saat sekiz buçuk. Şöyle bizim makarna hazır. Ben makarnayı tam pişti indirmeden birazcık daha su ilave ettim abi. Biraz şöyle sulu seviyorum ben de. Buna biraz daha bilerek çok su ilave ettim. Abi devamlı kuru besleniyoruz ya. Vücuda şöyle su girsin. Yemek suyu. Ve kaşıkla gömeceğim bunu. Ocağın üstüne de demliği koydum. Kaynarsa çay yapıp çay içeceğim. Müsaadenizle başkan. Ben bunu gömüyorum. Bana afiyet olsun. Abi aç gibi yemişim makarnayı ya. <laughs> Fena şişmişim bro. Abi çay içiyorum. Burası gecenin ve videonun sonu. İnşallah enteresan bir durum olmaz da tekrar kayıt almak zorunda kalmayız. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.